Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bir sabah rutininden bahsedeceğim. Her sabah yaptığım işlemlerden bahsedeceğim. Bunun yanı sıra da son zamanların en popüler aleti, en popüler yüz yıkama ve masaj aleti olan Xiaomi'nin Inface'inden bahsedeceğim. Gerçekten ben de bunu çok araştırdım, baktım, kullanıcı yorumlarını okudum, videoları izledim. Çok güzel yorumlar vardı. Ben de bunun üzerine bir deneyeyim dedim. Ne kaybederim ki? Hemen aldım, denedim ve gerçekten çok beğendim. Kesinlikle söylenen yorumlara, okuduğum yorumlara kesinlikle katılıyorum. Yüzü böyle tertemiz yapıyor, porselen gibi yapıyor ve böyle hani peeling yaptırırız, böyle cildimiz hani ferah ferah olur, hava alır resmen ya. Aynen öyle oluyor. O yüzden kesinlikle öneriyorum. Aldığımdan beri de her sabah bunu kullanıyorum. Her sabah ve akşam aslında. Yataktan kalktığımızda zaten yüz yıkamamız kaçınılmaz bir gerçek. Hepimiz yüzümüzü yıkıyoruz. Artık yüzümü yıkarken kullandığım yüz yıkama jeli ya da her ne kullanıyorsam onunla birlikte Inface'i kullanıyorum ve tertemiz hissediyorum gerçekten. Yumuşacık hissediyorum. Hatta eşim bile yani bu gerçekten çok güzel bir şeymiş dedi. Kendine bile yaptı bir kere. O yüzden hani memnun kalacağınızı düşünüyorum. Ben de tavsiye edenler arasındayım. Şimdi isterseniz benim sabah rutinim nasılmış bir de ona bakalım. Sabahları kalktığımda aslında tonlarca ürün kullanmıyorum. Basit birkaç şey kullanıyorum. Hep ciltle ilgili sorular geliyor bana. Biraz bu iş gerçekten genetik. Hani genetikten de şanslı olmak lazım. Ben de biraz şanslı kısımdanım. O yüzden hani çok bir şey yapmıyorum. Bu yüzden hani tonlarca ürün sunamayacağım size. Sadece çok iyi temizliyorum, nemlendiriyorum, tonikliyorum. Bu kadar aslında. Şimdi Inface'i kullanarak aslında nasıl yıkadığımdan bahsedeceğim. Son zamanlarda yeni bir ürün denemeye başladım. Yves Rocher'yi çok sevdiğimi söylemiştim size. Biraz doğal ürünler, bitkisel ürünler, işte hayvanlarda test edilmeyen ürünler olduğumu beni çekiyor gerçekten. Yves Rocher'in bu yeni kullanmaya başladığım ürünü ciltteki lekelere karşı aslında bir ürün. Daha böyle beyazlatmaya, porselen etkisi yaratmaya yakın bir ürün. Benim de oradan dikkatimi çekti ve zaten yeni bir ürünmüş. Hemen denemek istedim. Yaklaşık 10 gündür kullanıyorum. Denedim. Bayağı güzel aslında şu anda. Yüzüm bayağı beyazladı gibi hissediyorum yıkadıktan sonra. Çok lekeli bir cildim yok ama şurada birkaç tane küçük geçmişten kalma işte sivilce izleri gibi lekelerim var. Onların üzerine uygulamaya başladım. Bakalım hani birkaç ay sonra nasıl bir etki verecek. Onu ben de tam olarak bilmiyorum.
Şimdi birazcık bundan Inface'e sıkıp yüzümü yıkayacağım ve yüzümü temizleyeceğim. Ve size nasıl çalıştığından kısaca bahsedeceğim. Bendeki Inface böyle sarı, çok tatlı bir renk. Birkaç rengi var. Renklerinin hiçbir farkı yok bu arada birbirinden. Böyle güzel bir saklama kutusu var. Kolaylıkla saklayabiliyoruz. Bir de içinde küçük bir şarjı var. Şarj ediyoruz. 3 saniye boyunca basılı tuttuğunda aslında alet çalışmaya başlıyor. Bunu tırtıklı yere istediğiniz yüz yıkama jelinden birazcık sıkıp yüzünüze yediriyorsunuz. Hadi gelin yapalım şimdi. Yeni aldığım ürünü denemiş olayım yine. Bu kadarcık yaptım. Şimdi 3 saniye basılı tutuyorum. Ve başladım. Saçlarımı toplasaydım keşke. Yani bu üründe şöyle bir şey var. Bizim zaten bu kadar derinlemesine temizlememiz pek mümkün değil. O titreşim etkisiyle böyle aynı zamanda masaj yapıyor ve gözeneklerin içine içine işliyor. O kadar iyi zaten biz temizleyemiyoruz cildimizi. Dediğim gibi bu böyle yeni peeling ya da maske yaptıktan sonraki o ferahlık hissi var ya. Aynen o hissi veriyor. Ben o yüzden sevdim. Bence alınmaya değer şeylerden biri. Bununla da çok alıştım. Şimdi sabah akşam böyle kullanıyorum. Bayağı güzel oluyor. Cildimi tertemiz hissettiriyor. Ve makyaj kalıntılarını iyice aslında temizliyor. Yani cildimiz biliyorsunuz makyajla hep hayır diyor. Yani hava alamıyor. Makyajdan tertemiz bir şekilde arındırmak gerekiyor. Onun için kusursuz bir ürün. Bence yeterli. Yine 3 kere, 3 kere değil, 3 saniye uzun uzun basınca alet kapanıyor. Şimdi yüzümü yıkama zamanı. Yüzümü kuruladım. Şimdi normalde akşam yaptığım yüz temizlemeden sonra cildimi tonikliyorum. Tonikliyorum derken de daha önce söylemiştim. Ben tam bir gül suyu bağımlısıyım. %100 doğal bir gül suyunu alıp gece iyice makyaj varsa makyajı temizleyip artık bu Inface'i de kullanıp tonikliyorum. Tonik olarak da gül suyunu kullanıyorum. Ama sabah kalktığımda gül suyunu sıkmıyorum. Eğer gül suyu ne kullanıyorsun derseniz bu Gülşah'ın spreyini kullanıyorum. Çünkü bu spreyi kullanmak biraz konforlu. Böyle pıs pıs diye sıkınca hemen dağılıyor, güzel oluyor. Diğeriyle böyle sürmek şey oluyor ama tamamen size bağlı. Hani bir marka şeyi yok. %100 gül suyu her türlü olur. Şimdi sabah kalktığımda dediğim gibi tonikleme yapmıyorum ya da gül suyu kullanmıyorum. Sabah kalktığımda sadece Inface'i, şimdilik Inface'i, eskiden sadece yıkadıktan sonra nemlendiriyordum.
Inface'i uyguladıktan sonra nemlendirme ihtiyacı duyuyorum. Ve nemlendiriyorum. Nemlendirici olarak da bu ara Kiehl's'ın bir ürünü kullanıyorum. Benim gibi karma ciltler için güzel bir nemlendiricisi var. Bir sonraki videolarda size kaş ve kirpik serumundan bahsedeceğim. Şu ara kaşlarımı uzatıyorum. İnanılmaz uzadı. Çok belli olmuyor oradan ama şuraları bayağı uzamış durumda. Onda da doğal şeyler buldum. Onları yapıyorum ve etkisini gördüm. İleriki videolarda mutlaka sizinle paylaşacağım. Evet. Nemlendirici de buydu. Evet. İşte bu kadar sabah rutini. Dediğim gibi böyle bir sürü ürün kullanmıyorum. Sadece iyi temizliyorum, nemlendiriyorum. Bu kadar. Sabah rutini tamamen bu kadar. Bazen şey yapabiliyorum. Gerçekten bazı geceler dudağım böyle yani sanki yemişim, soyulmuş kadar kötü çıkıyor. Genelde dudak kuruluğu problemi yaşıyorum zaten. Çok dudak kalemi kullanmaktan olsa gerek. Güzel bir nemlendirici sürebilirim. Bu kendi yaptığım nemlendirici, size daha önce bahsetmiştim. O videoyu izlemeyenler kil maskesi videomu izleyebilir. Orada nemlendiriciden bahsediyorum. Dudağımı da nemlendirdim. Sabah rutinim bitti. Bir sonraki videolarda akşam rutini çekeceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Hoşça kalın.